Selam herkese. Koştur koştur çok yer görmek değil, e, içimize sinerek güzel hatıralar bırakan e, kısa bir e, tur yapalım istiyoruz. Bakalım karşımıza ne gibi hatıralar çıkacak. Buradan akan nehirler gerçekten çok böyle coşkun ve güzel akıyorlar. Göller var e, ve nehirlerin rengi e, hayallerimizdeki ve masallardaki gibi yeşil renkte akıyor. Zdrava Voda diye bir restoranda durduk. Burası önemli, onların meşhur yerlerinden bir tanesi. Sağlıklı su anlamına geliyor. No meat, no eat. Yani et yoksa yemek yok anlamına geliyor. Yüksek sezonda günde yüz tane kuzu burada çevriliyormuş. Sabah kahvaltısında et yiyorlardı. Benim çok sevdiğim bir şey değil ama burası için mükemmel. Fatih şu anda ağzı sulanıyor benim bu <laughs> videolarımı çekerken.
Yersin, yersin.
Poçitel köyündeyiz. Saraybosna'ya bir buçuk saat falan mesafede ufak bir köy. Eski bir Osmanlı köyü. Burada medrese var, cami var, aşağıda hamam var. Şimdi burada çatılar çok enteresan, dikkatimizi çekti. Taştan çatılar var. Sebebi şuymuş, burası çok rüzgarlı bir yer. Ee, ve daha hafif malzemeleri uçurduğu için e, taştan yapmışlar. Hem de yazın serin, kışın sıcak tutmayı sağlıyor. Tekkenin hamamı ufak, küçük, fakat şu güzelliğe bakın. Çok güzel değil mi? Rengarenk. Gezimizin belki de en popüler, en tarihi, en bilindik noktasındayız. Mostar'dayız ve Mostar Köprüsü. on altıncı yüzyılda yapılmış. Ee, Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin yapmış. Yaklaşık suyun hani yükselmesine, gelgitine göre yirmi beş ile yirmi sekiz otuz metre arasında bir yüksekliği var. Evliya Çelebi buraya geldiğinde de şöyle nitelemiş. Burası gökkuşağına benziyor.
Güzel bir gezinin sonu havaalanındayız. Birazdan Türkiye'ye uçacağız. Bir buçuk gün güzel gezdik. Hoş hatıralar. Bosna Hersek, Mostar, Saraybosna. Ee, beni izlemeye devam edin blogumda. Zaten videonun sonundasınız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.